Merhaba. Bugün Ezberlemeyin, Öğrenin serisinden bir üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece ettiği ile ilgili görsel bir sunu hazırladım. Onu size sunacağım. Bunun için bir paylaşım yapacağım şimdi. Şimdi şöyle bir A B C üçgenini düşünelim. Bu üçgenin iç açılarını şöyle renklendirelim. Bu iç açıları e, toplamının yüz seksen derece olduğunu söyleyeceğiz ama bunu görsel olarak görmekte fayda var. Şimdi dikkat edin. C köşesinden üçgeni tutup değiştiriyorum. Farklı yönlerde değiştirerek iç açıları sürekli değişiyor. Her ne kadar iç açıları bu üçgenin değişiyor ise de bir şey sabit kalıyor. Toplamları yüz seksen derece olarak kalıyor. Şimdi bunu şekilsel olarak görelim. Bu açıları şöyle yerleştirelim tepedeki açının yanına. Dikkat ederseniz üç açının toplamı doğrusal bir açı oluşturdu ki yüz seksen derece. Şimdi C köşesinden üçgeni tutacağım. Yine hareketlendireceğim. Değişiyor aslında. Mesela şu anda değişti iç, iç açıların karşılığı olan. Hakikaten değişti ve onlara eşit mi diye bakalım. Bu açıları şöyle yerine yerleştirelim. Dikkat ederseniz iç açıları toplamı şu anda gözüküyor. Tekrar bunları geri alıyorum. E, topladığım zaman yüz seksen derece ediyor. Tekrar değiştiriyorum üçgenin e, şeklini. E, hatta şöyle yapayım biraz. Şimdi tekrar bu açıları yerine koyalım. Bakalım iç açılarına karşılık mı geliyor? Evet, iç açılarına karşılık geliyor. Evet, gördüğünüz gibi üçgenini değiştirsem de üçgenin açıları değişiyor, iç açıları, ama bunların toplamı hiçbir zaman yüz seksen dereceden farklı bir değer almıyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Bir üçgenin açı, iç açıları toplamını A artı A açısı artı B açısı artı C açısı eşittir yüz seksen derece diye ezberlemek yerine neden bunların e, üçünün toplandığında görsel olarak yüz seksen derece ettiğini Hayal etmek ve böyle resimsel olarak görmek bu bilginin hafızada, hafızada yerleşmesine çok daha kolaylaştırıyor ve sağlamlaştırıyor. Yine bakın açıları yerlerine koyayım. Gördüğünüz gibi yüz seksen derece etti. Şimdi bu iç açıların toplamının neden yüz seksen derece ettiği konusuna da bir göz atalım birlikte. Yine görsel olarak. Şimdi bir doğru parçası çizdim. Şimdi bu doğru parçasını paralel bir doğru, e, doğru çizeceğim üstte bir noktadan. Bakın şu ona paralel bir doğru. Şimdi üstteki noktadan iki tane paralel doğru var. Bir tanesi doğru parçası, bir tanesi de onun paralel olan bir doğru. Şimdi üstteki noktadan e, aşağıdaki doğru parçasının e, son, son noktasına bir çizgi çektim. Yaptığım aslında şu. İki paralel doğru parçasını bir doğru parçasıyla kesiştirdim. Bu tabii üçgenin bir doğru şeyini de oluşturacak, kenarını da oluşturacak. Şimdi burada e, iki paralel doğru bir doğru tarafından kesildiğinde iki paralel e, doğru arasındaki kalan açılara iç açılar deniyor. Bu iç açıların komşu olmayanlarına ters, iç ters açılar deniyor. Bakın e, iç, bu iç ters açılardan bir tanesini şu anda yazdım. otuz altı dereceymiş burası. Yine onun iç ters olarak e, karşılığındaki olan açı otuz altı dereceymiş bakın. Şimdi e, yine e, aşağıdaki doğru parçasının başlangıcından bu noktaya bir başka çizgi çizelim. Çizdiğimizde yine iki paralel doğruyu e, bir doğru parçası kesti. Yine iki paralel e, kenarın arasındaki e, bu doğrunun kesiştirdiği ve oluşturduğu açılar e, iç açılar oluyor. Bunların komşu olmayanları iç ters açılar oluyor. Bu doğru ile ilgili ilgili iç açılar bakın bu yetmiş altı derece. Yine aşağıda bunun iç ters açısı karşılığı yetmiş altı dereceymiş. Bu arada üstte e, üçgenin tepesinin oluşturduğu noktadaki açıya da bakalım kaç dereceymiş. E, üçgeni oluşturduk şöyle. O açıya da baktığımızda altmış sekiz derece. Şimdi yetmiş altı, altmış sekiz ve otuz altı dereceyi topladığınızda yüz seksen derece ediyor. Bunun neden e, toplamlarının yüz seksen derece ettiğini de iki paralel e, doğrunun doğru parçalarıyla kesmesiyle anlatmış olduk. Yine tekrar bu üçgenin karşılığına bakalım. E, en başta anlattığımıza tekrar.
Evet, yine e, üstteki noktadan, köşeden ya da e, üçgenin köşesinden bir, bir tanesi değiştirdiğimde sürekli şey değişiyor. İç açıların e, değerleri değişiyor. Ama hangi değer değişmiyor? Evet, şuradan görelim. Bunların toplamı yüz seksen derece olması gerçeği değişmiyor. Hakikaten yine tekrar şöyle değiştireyim üçgenin şeklini. Açılar değişiyor ama iç açıların toplamı değeri değişmiyor. Bakın yukarıdaki yüz seksen dereceli toplamları yine yüz seksen derece oldu. Evet, formülleri ezberlemek yerine böyle resimsel ve görsel olarak görmeye çalışın. Öğretmenlere de böyle anlatmalarını tavsiye ediyorum. Özellikle öğrencilerin hafızalarında formüllerin ezbere değil de e, resimsel, görsel ve anlamsal olarak kalıcı olması için.